Şu ilk 5 saniye beklemek çok sinir bozucu ya. Mikrofon 5 saniye bağlanmıyor da.
Şey durayım mı böyle?
<laughs> Selam. Şunu. Merhabalar, hoş geldiniz. Ya ben bu çocuğu kaçtır çekeceğim çekeceğim bir türlü çekemedim. Güzelliğim, izin var mıdır?
Tabii ki.
Gördünüz mü videosunu bu arada? Kısa bir video çekmiştim.
Gördük gördük. Aynen.
Kısacık bir videoydu ama. Geleceğim bir kucağıma.
Hadi git.
Gel. Ya sen koca öküz gibi dana oldun. Gel buraya, gel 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 gel. Gel, bir nasip olmadı, çekemedim seni ya. Oy. Ne getirdi sana?
Su içecek.
Senem ne getirdi sana?
Gel aşkım.
Annem senin bedenin yanıyor. Bunun ateşi mi var? Heyecandan galiba. Ablası içeri koyalım onu, getir.
İçeri mi?
Çocuğu yere bırakmak istemiyorum, bu aşısız. Getir şöyle.
Gel bakalım.
Oh, ben su içeceğim mi? Allah'ım dombili.
İçmeyeceğim mi su?
Tamam yok, hayır, çok dolaşmak yok yerlerde, gel buraya. Sokak sana yasak, yerler sana yasak.
Ay nasıl korktu.
Aa şaka gibi. Sen benim oğluma benziyorsun ya. Sokuluyor direkt. Uy. Hastaymışız galiba. Ben dün gördüm çocuğu kapıda da. Çok üzülmüştüm. Kameram yanımda değildi. Çekemedim diye.
Ay.
Seni çok sevdiği insanlar annem ya. İşte bakar mısın buraya? Senem nerede?
Gel bak Pablo. Pablo.
Nerede Senem? Abinler alacak mı şimdi seni? Çok güzelsin sen. Çok akıllısın.
Tavuk biber. Teşekkürler, sağ olun.
Alıştınız mı bu arada?
Alıştık. Biraz zorluyor ama.
<laughs> Zor bir ırk.
Evet.
Zor bir dönem yavru. Tam bebek gibi ya. Ya bak. İşte ısırayım mı şurayı? Şurayı ısırayım mı şurayı? Şurayı ısırayım mı şurayı? Hadi gidelim mi içeri? Aa sana havluyu sermişler. Müsait mi abiler? Gel bakalım gidelim içeri.
Geliyor.
Biz gelelim mi?
Gelin.
Soracağım bir şey varsa beklerim ben.
Siz geçin.
Tamam, biz içerideyiz, sen bilgini al. Ya gel buraya, gel gel. Hatırladınız mı bu çocuğu? Sevginin hani sen beni sıkmıklarsın diyerek elime vermediği çocuk. Evet haklı çünkü. Oş.
Çok güzelsin. Bu arada şaka bir yana çocukta bir hastalık durumu varmış ama şu an atlatıyor. O yüzden bu kadar rahat sıkabiliyorum, sevebiliyorum. Yoksa dün çekim yapacaktım ama dün güzel bir pozisyonda değilmiş. Bir de benim kameram yoktu. Zaten tesadüf olmuş yani. Pablo, Pablo Escobar. Oy, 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 çok güzelsin sen. Oy, oy, oy. Kulağın düştü kulağın. İndir kulağını. Isırırım bu yanaklarını, patileri patileri. Ne kokuyor? Ne kokuyor? Deterjan mı kokuyor? Kuyruğa bak. Kuyruğa bak. Sen de parfüm kokuyorsun anneciğim. Sen de parfüm kokuyorsun. Pablo. Sercan gelecek şimdi. Sercan sana neler neler yapacak biliyor musun şimdi? Bir sürü şeyler yapacak. Neler yapmışlar bir bakalım sana. Oh, enjeksiyonlarım varmış. Enjeksiyonlarım varmış. Ya bu çocuk böyle alırsın, sıkmalıyor sıkmalıyor yatarsın. Ama bu çocuğun 6 ay sonraki halini zaten görmek istemezsiniz. Kaldırım değiştirirsiniz bu çocukla. <laughs> Ya bırakır mısın mikrofonu? Sakin olur musun? O ağzı ısırırım bir dur.
Şey gibi, süpürge gibi çalışıyormuş evde.
Harbi mi?
Evet, mutfakta yerde bir şeyler gördüğünde çiğnenip çiğnenmeyeceğini anlamak için hemen ağza atıyor. <laughs> Çekirdek falan ne varsa.
Harbi mi? Bu arada şunlar kırmızılıklar falan gördüm.
Evet, evet.
Ha, geliş sebebi öyle şeyler mi?
Aynen, aynen.
Oldu o zaman.
Yani böyle akut gelişen bir alerjik vaziyet gibi görünüyor. Buna yönelik bir takım uygulamalar yapıldı.
Hı hı.
Şimdi devam edecek mi yoksa sadece kontrollü mü ilerleyeceğiz? Bir ona bakacağız. Kaşıntıları falan, vücudunu yalaması vesaire devam ediyor.
Anneciğim ama sen golden değilsin ki.
İyi bir şekilde. <laughs>
Golden'lara benim taktığım bir lakap var da. Elektrik süpürgesi.
Bu da bir hayli o lakabı <laughs> hak ediyormuş. Bekle, bekle, bekle.
Bekle bekle. Anneciğim o sakallı gel.
<laughs>
Gel. Aha bir sakallı daha geldi bak. Aa, oy. Sercan gördün mü o yorumu bu arada?
Hangisi?
Neyse sen şeyini muayeneni yap sonra sorayım.
Hı hı.
Niye geldin?
Bir arkadaşa bakıp çıkacağım ben.
Mıncıklamaya gelmiş.
Sıkmıklamaya gel.
Sıkmak. Neyi varmış?
Sercan ısırışa bak.
<laughs>
İyi ısırıyorsun ama sesi duyuyorum burada. Ya bir durur musun?
Seni de ısırayım. Seni de ısırırım, seni de ısırırım.
Bir dur. Bir durur musun? Kolunu ısır kolunu. Orada etli bak.
Büyüyeceğim oğlum ben, köpek olacağım de.
Nasıl durumu?
Kaşıntılar vesaire yine benzer şekilde çok yoğun değil ama devam ediyor. Kızarıklıklarda bir ilerleme yok. Mama sabit, stabil devam ediyor. Evde böyle 3-5 yine yerdeki kırıntıları aşırıyor imiş.
Kaşar peynirini falan kesilmiş.
Ne?
Kaşar peyniri.
Bir şeye bakacağım sadece.
Kaşar peyniri, ilik.
Bir muayene et hadi sana.
Onlar bir şey yapılmış.
Bunları kesildi, tamam.
Aha.
Tutma görevini Vildan Hanım'a verdim.
Bu kutsal görevi.
Aa.
Aa.
Hadi istiyor.
Aa, yok, kontrollü ilerleriz. Bir şey verelim. Kontrollü ilerleme devam edelim.
Oy.
O ilaç isimlerini sansürlemeyin.
Sansürlemiyoruz ki. Normal konuşma sesi. Hı.
Sen sansürleyin.
Hı, eminim.
Tamam.
Sırdır belki.
Hayır, sansürlemeyin ki sırdır belki.
Şey... <laughs> Ya onu ben söyleyecektim ama.
Meslek sırrı.
<laughs>
İlaç ismi dışındaki kelimelerinizin duyulabilir olmasını istiyorum.
Biz komple.
Mevzu o. Siz komple bütün cümle sessizleşince bir anlamı kalmıyor.
Neyse. <laughs> Devam edelim.
Ya.
4.
Hatta siz şöyle göbeğe bakacağım.
Yaparsınız sonra.
Falan.
Göbeğine mi bakacaklar senin anne? Göbeğine mi bakacak? Çırpınıyorum. Çırpın çırpın çırpın. Bir de iç çekiyoruz. Bir de iç çekiyoruz bir de.
Sayamıyorum.
Dur annem dur.
15 tane.
Ben seni ısırırsam benim daha çok dişim var.
Gerilemiş mi? Daha mı fazla?
Şey, stabil devam ediyor. Çok ciddi bir gerilemeden ziyade azalma değil şey.
Yok ya. Bence azalmış Sercan.
Yani çok
Zırh. <laughs> Dur. Hayırdır aslanım?
yok. Stabil devam ediyor.
Seninle sahada görüşelim. Şimdi
Ondan önce de
7, 7, 15.
15 tamam.
Dur çocuğum, dur evladım, dur. Evet.
Tam uyumalık değil mi ya?
Evet.
Ama kışlık bu. Çok kısa kılları var. Bütün sıcaklığı hissediyorsun.
Ne varmış orada? Ne oldu?
Pembe burun ya.
Oh, yerleştik mi?
Çok güzelsin sen.
Yerleştik mi ya?
<laughs>
Isırmak yok. Ha, yalayabilirsin evet. Yalamak serbest.
Isırmayı çok öğrenmemiş.
Ha, hav demiyormuş ki.
Güzel.
Yarım havlamış geçen gün. <gasps> Olmuş öyle.
Ha, değil mi?
Ha evet.
Allah Allah.
Anne. Önce ben yiyeyim sonra sen ye istersen.
Haftaya cuma kontrol 10 gün.
Ha, yemedi.
Bir bakayım iyice.
Tadı yok ki.
Bir patlatsana istersen.
Kendi patlatıyor şimdi.
Ha, patlattı o. Evet.
Allah'ım ya yanaklara bak.
Ne oldu?
Güzeldir güzeldir.
Ne oldu? Hı? Güzel mi? Güzel mi? Bekle.
Evet, çok sevmedi.
Tamam.
Hatırın için yiyeyim bari.
O zaman sana yutturacaklar evde.
<laughs> Çok güzel değil ama.
Tamam.
Yok ya sıkılıyor.
İçini mi verecekler?
Ha?
İlacın içini mi verecekler?
Tabii tabii ağzına sıkacaklar. Normalde o şekilde de veriliyor da bakayım dedim köftör direkt yutarsa
Ha, yut.
Nereye?
uğraştırmasın kimseyi diye.
Git bakayım bir.
Ama olmadı.
Git şuraya git bakayım yakından görsün seni. Kuyruk da beni dövüyor arkadan.
<laughs> Burnumuza sokacak.
Kırbaç.
Hadi iyi bir şeyin yokmuş eşek sıpası. Aşıları başladı mı bu arada bu sefer?
Yok yok. Daha başlamadı.
Başlamadı değil mi?
Ha.
Geçmiş olsun.
Bitti mi alayım mı?
<laughs>
<laughs> Değil mi? Nereye götür?
Alayım mı?
Almira ya.
Kaydedeyim şunu.
Evet, Pablo'yu da görmüş oldunuz. Ben diğer montajlar için tekrar ofisime geçiyorum. Geçen sefer çünkü çok fazla istemiştiniz. Ben sadece bir dakikalık bir videosunu çekebilmiştim. O da şurada bir yerde çıkar muhtemelen. Kartlarda var. Onu da izlersiniz. Çok güzel bir çocuk. O her geldiğinde ben muhtemelen videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen bir sürü insan varmış. Bunu görüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.